Kılcal damar varislerinin oluşumuna çeşitli faktörler rol oynayabilir. Genetik yatkınlık, özellikle aile geçmişi kılcal damar varisleri riskini artırabilir. Eğer aile üyelerinde varis problemi varsa sizde de benzer sorunların olabileceğini düşünebiliriz, tahmin edebiliriz. Yaşlılık, yaşlanma, yaş ilerledikçe damarların duvarları zayıflamaya başlar ve elastikiyetini kaybederler. Bu durumda da damarlarda genişleme görülür ve kılcal damarlar, vücut yüzeyimizdeki damarlar daha belirgin hale gelmeye başlar. Bir takım hormonal değişiklikler, özellikle hormonal dalgalanmalar, örneğin hamilelik veya menopoz gibi dönemler damar duvarlarının zayıflamasına sebep olur ve varis oluşumuna katkıda bulunabilir. Hamilelik sırasında artan kan hacmi ve rahim baskısı bacaklardaki damarların genişlemesine ve varislerin oluşmasına sebebiyet verir. E, obezite tabii aşırı e, derecede kilo almak bacak damarları üzerinde ekstra bir baskı yapar. Yani normalde e, bizim toplar damar dediğimiz bu varisin oluştuğu damarlar e, bacaklarımızdan yukarıya kalbe doğru bir akım sergilediği için bunu engelleyebilecek, e, bu akımı engelleyen hamilelik, kilo gibi durumlarda e, varis oluşumu e, artacaktır. Uzun süre ayakta durma ve e, oturma. E, bu da tabii ki e, birincisi e, yer çekiminin etkisiyle ayakta durduğumuz zaman ya da oturduğumuz zaman e, toplar damarlardan kalbe kan akışı e, azaldığından dolayı bizim bacaklarımızdaki e, basınç artacak ve e, toplar damarlar daha belirgin e, hale gelecektir. Aynı zamanda hareketsiz kalmamız sebebiyle ayakta dururken ya da otururken bizim kas pompası dediğimiz, yani bacaklarımızdaki, baldırlarımızdaki kaslar e, kasılmadığından dolayı damarlardaki e, kanı normalde bizim kaslarımız hareket ettiği zaman damarları sıkıştırıp kanın yukarıya doğru, yani kalbe doğru pompalanmasına yardımcı oluyor.
Bu fonksiyon olmadığı zaman da tabii ki varislerin ve kılcal damarların artışı söz konusu olacaktır. Güneşe maruz kalma aşırı derecede olduğu zaman cildin elastikiyetini azaltabilir ve damar duvarının zayıflamasına yol açabilir. Travma ve yaralanmalar damar duvarının zayıflamasına ve yine genişlemesine sebebiyet verebiliyor. Bağışıklık sistemiyle ilgili genetik faktörler damar duvarının yine zayıflamasına ve varislerin oluşumuna etki edebilir.